Şimdi çağın değiştiği bir gerçek. Bu salgın zamanında benim YouTuber olmam salgınla başladı zaten. Ben geçen sene Mart ayında biz kapanınca o sırada bizim TOBETÜ'de 3 dönem ya işte tam finallere yaklaşıyoruz. Bizim hem yapamadığımız dersleri paylaşmamız hem de sınav yapmayı öğrenmemiz gerekiyordu. Benim çokça küfür yediğim Ekşi Sözlük'te o zamana denk geliyor işte bu sınavlara kamera koyma falan gibi. Biz ilk kuralları koyan benim o. TOBETÜ acımasız online sınav kuralları diye ararsanız Ekşi Sözlük'te o benim o 25 sayfa boyunca bana saydıkları. Şimdi ben YouTube'a o zaman girip önce derslerimizi koyduk. Sonra baktık ki bu tarz böyle benzer sorular gelişti. Yazılım mı, bilgisayar mı? Elektrik mi, elektronik mi? Elektronik bilgisayarı kapsar mı? Şimdi hep aynı şeyleri anlatacağıma bir kere anlatayım, onlar oradan dinlesinler. Şimdi yeni çağda ben bütün derslerimi çekip oraya koyduğum için şimdi dersleri bir daha anlatıyorum ama mesela bu hafta biraz hastayım, dersimi yapamadım. Çocuklara dedim, diyorum ki dönün YouTube'dan izleyin. Zaten var orada anlatılmışı. Artık üniversiteler bu tarz derslerin hepsi hazır olduğu için internette eğitimcilik bu şekilde üniversite anlayışı yavaş yavaş tarihe karışıyor. Evet, insanlar hepsi evinde öğrenebilecekler her şeyi. Ve üniversitelerin başka işlevleri olacak. Şu anda asıl işlevi zaten bizim asıl gördüğümüz işlev bir sertifikasyon. Bu insanlar bu konuları biliyorlar. Onlara öğretmek başka bir şey, onların ne kadar bildiğini ölçmek başka bir şey. Biz şu anda kopya çekmeden onlara kendileri hakikaten sınavlara Java biliyor mu diye deniyoruz. Java'yı benden de öğrenebilir, gidip Udemy'de, YouTube'da bir sürü yerden de öğrenebilir bu çağ için. Gelecekte bizim yapay zeka gelişince o yapay zeka sınavları yapacak büyük ihtimal. Ölçme işini de o yapacak. Yani çocuğa orada spontane soru soracak bilgisayar ve onun gözünden kaşından anlayacak onun ne kadar bildiğini zaten. Ölçebilecek onun bilgisini de. Ve üniversiteler daha çok araştırma yerleri olacaklar. Eğitim yerleri olmayacaklar. Evet, bir kişi kendisini kendi kendine geliştirebilir. Ama dünyada bir sertifikasyon meselesi var. Yani bir diplomaya ihtiyaç oluyor genellikle. Bir yüksek lisansa gitmek, doktoraya gitmek, bir şirkete girerken az sorsalar da, hani mülakat sırasında sormasalar bile, daha çok bilgisine baksalar da hani işe girerken, vizeye başvururken o diploma gerekiyor. Şu anda insanların böyle bakmasına yarar var. O yüzden ben zaten bir üniversiteyi, TOBETÜ'yü de aynı, bir çerçeve, bir yol gösterme, öğrencilere bir yol gösterme olarak görüyorum. Bir de uluslararası bağlantı sonuçta tanıdığımız insanlar var. Onları yani referans olma, işte ellerinden tutma gibi, bir network'e dahil olma gibi görüyorum artık. Yoksa Java öğrenmek için üniversiteye gelmek hakikaten hani biraz pahalı olabilir. 25 liraya Udemy'den aldığın ders için TOBETÜ'ye yılda 60 bin lira veriyorum dersen kendini kötü hissedebilirsin. Hani öyle.
Agus.